Merhaba arkadaşlar. Palamut, palamut, palamut diyordunuz. Palamutlarımızı aldık Ankara Hal'den. Harika palamutlar. Zaten aldınız aldınız arkadaşlar. Devasa palamutlar. Süper. Kütük gibi her biri. Şöyle göstereyim elimde. Tamam, bunları şimdi temizleyeceğim. Bunları ben temizleyeceğim arkadaşlar. Bakın. iki, üç tane. Bayağı ağır. üç kilodan fazla yani. dört, dört kilo rahat var ya. Bak şöyle. dört kilo rahat var yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları nasıl temizleyeceğiz? Bunları şöyle bir devasa palamutlar. Arkadaşlar bunu öncelikle şöyle bir karnını, kafasını ayırıyoruz. Şuradan bir çizik atacağız. Bakın şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi şöyle hemen şu bölümü kesiyoruz öncelikle. Ve bunları ben kediler için şöyle koydum. Şimdi bu içindeki bölümü şöyle gördüğünüz gibi, tabi bıçakla da kesilir de gerek yok, bıçakla kesmeyeceğiz. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bunu da koyduk buraya. Bakın şu bölüm var. Ben tabi şu siyah bölüm var. Bu bölüm önemli. Şöyle kesiyoruz. Bunun içi temizlendi arkadaşlar. Şurada sadece görmüş olduğunuz o siyah bölüm var. Bu da balığın normal kendi yapısıyla ilgili. Şuradan şu bölümü tabi elimiz kan ve şey içinde kalıyor. Şuralar, buna kulakları diyoruz hani balığın. Yüzgeç. Yüzgeçlerini, bu sırtında da şöyle bir yüzgeç vardır bunun. Bazısı alır, bazısı almaz. Yani şöyle ince bir şey zaten. Şurada tekrar bir yön veriyor, şey veriyor bunlar yüzerken. Tabii o kadar profesyonel değilim ama çünkü senede birkaç defa temizliyoruz. Ama biliyoruz yani sonuçta. Bunları temizleseniz bol miktarda para vermeniz gerekecek. Şurada yine bir yüzgeci. Bunu kestik. Şurada bir tane olması lazım. Bunu da şöyle Bıçak keskin olacak son derece, o önemli. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun en püf noktalarından biri bitti. İşi bitti. Şurada bakın sadece bir bölüm kaldı. Şu. Şurada bir ince bağırsağı var. Onu da aldıktan sonra bakın şöyle bunu şurayı keselim. Bunları yıkayacağız en son. Şöyle. Şöyle. Soslu da yapabilirsiniz bunu. Son derece. Şu anda fiyatlar uygun. Devasa burada üç dört kilodan fazla balık var yani. Şuna bakar mısınız abicim? Löp et ya. Löp et yani. Bak, çıkan etleri göreceksiniz biraz sonra. Pazarcılık yaptığım için zamanında el aşinalığı var. Biliyoruz arkadaşlar. Kilo hani ne kadar tutar falan. En son kısmını şu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Bakın şöyle. Bunu da böyle koyuyoruz. Şimdi gelelim ikinci babaya. <laughs> Oldukça taze, solungaçlarından anlamanız mümkün, gözünden. Palamutlarımızın bu orta boyutlu, şu daha büyük. Şu daha büyük. Böyle böyle. Şimdi ikinciye gelelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu mide kısmını şöyle bir hafifçe patlatmadan yarıyorsunuz. Bakın şöyle yardınız. Şuraya kadar geldi. Burada anüs bölümü falan var işte. Geldi. Şöyle. Bakın. Şu bölümü şöyle çıkartacaksınız. Şimdi burada şu giriyor devreye. <laughs> Şu işlem önemli. Şu bölümü şöyle atıyorsunuz. Burayı da şöyle alıyorsunuz. İşte. Şimdi eliniz kayabilir. Şu bölümü hiç patlatmayın. Genelde bu bölümü kızartırlar. Burası kan dolaşımının olduğu yer. Şu yüzgeçler önemli. Tabii bunu da alırken biraz bıçak sivri olacak. Eliniz de kayıyor. Şu bir yan yüzgeçtir. Şu iki. Sırt yüzgecini genelde kimse kesmez. Şu kuyruk bölümü.
Arkadaşlar şöyle yaptık tekrardan bakın. Şurada bir parça kalmış sanırım. altı yüz gece bu da. Çeviriyorsunuz. Yine aynı şekilde bakın. Bakın şeyi gibi çıktı burası. Bu yelken balıkları vardır yani. Onların şeyi. İşte almak gerekiyor. Şu bölüm şöyle. Bakın şurayı şöyle bıçağım pek fazla keskin değil arkadaşlar. Şu bölümüyle deneyeceğim sizin için. Elim, elim de sürekli kayıyor. Şurada ufak bir şey var yani. Nüans var. Dikenli bölüm. Sırt yüzgecinin olduğu yer. Şöyle. Tabi bunu sürekli yapanlar o dakikasında temizliyor. Ama sizden bu üç balığa on lira para alır yani. İşte babacığım. Bakın. Orayı fazla zarar verirseniz şu bölüm açılıyor arkadaşlar bakın. O da önemli yani. Şöyle. Bunları en son yıkayacağız. Unlayacağız. Soslu da olur bu. Sosla da yapılır. Evet. Şu da şöyle. Şu bölümü de bahsettiğim gibi kılçığa, ortada bir kılçığı vardır. Zarar vermeden şöyle açıp koyuyorsunuz. Şimdi bir tane daha kaldı. Onu da yapalım da. Bu sefer direkt bunları keseceğim arkadaşlar. Hani yaptıkça da insanın eli alışıyor. Şu bölüm var. Bildiğiniz üzere her zaman ortaya çıkan bir bölüm bu. Bu bölümü açtığınız zaman şöyle balık şey oluyor. Bunu kesmeyeceğim. Kesenler de var ama işte dediğim gibi şunu şuraya atayım kediler. <laughs> Şurada sırt şeyi dağılıyor o zaman yani. Tekrar çeviriyoruz. Bakın şu bölgede başlıyoruz. Bıçağın uç kısmıyla şuraya kadar bir kesik atıyoruz. Sonra bunu yardık. Parmağımızı sokuyoruz. Bakın şöyle. Balığın iç organlarını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz arkadaşlar.
Kafasını keserken çıkacak orası. Şöyle. Bakın. Şöyle. Şu bölümü hemen temizledik. Zaten yıkayacağız bunu. Sonra başlıyoruz. Bir, şu yan yüzgeçler arada gidecek. Bundan sonrası kolay artık. Bundan sonrası kolay artık. Bakın. Şu sırt yüzgeci var. Bakın şöyle. iki, üç, dört. Doldu tabak ya. Dedim ya size, burada en az üç kilo löp et var. Geri kalan bir kilo da şeyine çıkar arkadaşlar. En son şu bölüm kalınca şu kılçığı ayarlıyorsunuz. Şöyle bir kesik atıyorsunuz. Ve buradan basıyorsunuz bıçağı arkadaşlar. Şöyle. Bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, palamutumuz yüz liralık palamuttan bu etleri çıkardık. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.